Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Olimpik Yüzme Havuzu, Türkiye Yüzme Federasyonu tarafından düzenlenen Türkiye Yıldız Genç ve Açık Yaş Uzun Kulvar Milli Takım seçmelerine ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin dört bir yanından sporcuların katıldığı seçmelerde yüzme camiası adeta nefesini tuttu. yirmi iki ilden gelen toplam altmış beş kulübü temsilen yüz elli altı kadın ve yüz altmış iki erkek sporcu milli takım forması giyebilmek için kıyasaya mücadele etti. Büyük bir rekabet ve heyecana sahne olan seçmelerde sporcular sergiledikleri performanslarla hem antrenörlerini hem de izleyicileri gururlandırdı.
Yeni bir Türkiye rekoru daha paylaşmak istiyoruz. Akşam seansımızı
Olimpik Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirilen organizasyon, Türkiye Yüzme Federasyonu yetkilileri tarafından yakından takip edildi. Yarışlar sonunda başarılı olan sporcular, Türkiye'yi uluslararası arenada temsil etme hakkını kazanacak.
sporcumuz Arel Gültekin'i ve antrenörü Sayın Umut Özbey'i tebrik ediyoruz.